Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün size botoksun migren tedavisindeki yerinden bahsedeceğim. Öncelikle migren nedir? Bunu bir anlayalım. Migren çok fazla başımızın etrafındaki çizgili kaslarımızın gerilmesi demektir. Bu gerginlik sonucunda ortaya çıkan ağrıdır migren. Peki botoks burada ne işe yarar? Bu çizgili kasları biz istediğimiz oranda felç edersek bu bizdeki gevşeme migren ağrısını engeller. Peki öncelikle migren ağrısı için yapılan botoksla estetik için yapılan botoks aynı yerlerde midir? Onu değerlendirelim. Birinci aşama aynı yerdedir. Yani estetik amaçla yapılan botoksu uyguladığımız zaman migren ağrılarınız azalır. Eğer ki bu ağrılar azalmıyorsa ikinci aşamaya geçilir. Bu sefer ön tarafta yaptığımız botoks işe yaramadı diye düşünürüz ve yan taraftaki kasları yaparız. Aşama 2. Hala ağrım var. Bu sefer yan taraftaki yaptığımız kasları bırakır ve arka taraftaki yaptığımız kasları bu taraftaki bölgelere deneriz botoks. O zaman etkilememesi söz konusu değildir. Çünkü birinci aşamayı tamamladık, ikinci aşamayı tamamladık ve üçüncü aşamayı da bitirdik. Bazen öyle bir oluyor ki dördüncü aşama gerekiyor. O da diş sıkmayla kombine migren çeşidinden bahsediyorum. Diş sıkma botoksu yapıyorum. Birinci bölge, ikinci bölge ve üçüncü bölge. Bu dördüncü bölgede yaparsam artık migren varsa da ortadan kaybolur. Peki bunun aşamalarını nasıl yaparız? Oldu, birinci aşama bitti. Diğer aşamaları denemeyiz. İkinci aşamaya geçeriz. Oldu, bitti. Diğer aşamaları denemeyiz. Üçüncü aşama burası oldu. Bir sonraki botoksun etkisi geçince o zaman deriz ki üçüncü aşama önemli. Buradan başlamamız lazım ve burayı bizim ilk yapacağımız bölge olarak seçmemiz lazım. Efendim botoks migren tedavisinde değerli bir yeri vardır. Hayat kalitesini arttırır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.